Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fed'e doğru giderken fiyat atraksiyonlarını tekrardan öngörmeye çalışacağız. Biliyorsunuz her Fed'e doğru bir fiyat öngörüsü bulunuyoruz. Yani mum grafikleri üstünde neler yaşanabilecek, neler olabilecek bunları konuşuyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Ayrıca beni Twitter hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Kadir Kalaycı yazdığınız zaman zaten çıkacaktır diyorum. Haydi videomuza geçelim. Twitter üzerinde aktifim. Buradan beni kesinlikle takip edin. Bakın mesela daha demin bir yorum yapmışım. Fed'den önce Bitcoin'de ve genel olarak piyasada düşüş görüyorum. Büyük resimde tabi hala daha yatay izliyorum. Bir veri açıklanmadan önce düşüş geliyorsa o veriden sonra çıkışlar gelir. Bu akşam sıfır virgül yirmi beş baz puan bekleniyor. yüzde doksan beş ihtimal ile. yüzde beş de benim dediğim gibi arttırmayabilirler. Faiz artışından sonra Powell açıklama yapacak. Bu açıklama içerisinde faiz arttırımına bir süre ara veriyoruz gibi bir cümle bekliyorum. Bunu konuşuyorduk. Zaten bunu konuşuyoruz iki aydan beri. Mayıs ayında bir arttırım olmayabilir veyahut da Powell böyle bir söylem söyleyebilir diyordum. Sonuç olarak sıfır virgül yirmi beş baz puan arttırım olsa da maldayım. Hiç arttırım olmasa da maldayım. Bu yüzden bu toplantıdan ne karar çıkarsa çıksın konuşmaları dinleyeceğiz. Grafik üstünde fiyatta neler yaşanabilir bunları videoda öngöreceğiz demişim. Ayrıca arkadaşlar tabi borsayla falan ilgilenmiyorsunuz ama ben de yorum yapmıyorum zaten bu tür şeylere. Bu borsayı da arkadaşlar düşmeden önce bu daha yukarılardayken hep yakın çevreme borsalardan biraz uzak olmanız gerektiğini söylüyordum. Böyle bir tarih attım, yani çizgi attım üç bin elli dokuz seviyesine kadar burada iğne olduğu için üç bin beş yüz ila üç bin elli dokuz seviyesi bence uzun vadede borsamıza asıl giriş yeri olduğunu düşünüyorum. Şu anda da endeks zaten tam dediğim yerden dönüş sağladı. dört bin üç yüz kırk iki seviyesini söylemiştim. Gördüğünüz gibi grafik bu şekildeyken buradan bir dönüş sağladı. Bu şekilde tekrardan borsa endeksi de buraya dönmesini bildi. Yani buradaki destek alanını korudu ama buraya bir iğne attı. Bundan sonra bir yukarı yönlü bir hamle gelebilir. Yine kısa vadede dört bin yedi yüz seviyelerine kadar veyahut da dört bin yedi yüz doksan dört seviyesine kadar. Ama ondan sonra yine temkinli olmanızı. Ayrıca tabii ki de dediğim gibi hisselerle benim alakam yok ama bakın on altı Kasım iki bin yirmi ikide Sasa hakkında bir yorum yapıyorum. Çünkü çok belli. Herkes reklam yapıyor, konuşuyor, doçent doktorlar, profesör doktorlar, bunların hepsi konuşuyor bu Sasa'yı. Gördüğünüz gibi on altı Kasım iki bin yirmi ikide Sasa'da tepe vuruluyor. on altı Kasım iki bin yirmi ikide dikkatli olmakta fayda var dedim. Bu kadar konuşulma hayra alamet değildir. Şimdi bunu size niye anlattım? Kripto da bizi niye ilgilendirmiyor? Arkadaşlar anlattığım her şeyden bir ders çıkartın. Bir şey çok konuşuluyorsa, herkesin dilindeyse bundan korkun. Yapay zekada olduğu gibi. Nasıl ben yapay zekayı anlatıyorken kimse konuşmuyordu ve patladı gitti. Herkes konuşmaya başladı. Küçük çocuk bile, bakkal amca bile konuşmaya başladı. İşte korkun demeye çalışıyorum size.
Şimdi bunları bırakalım. Geçelim neler yaşanabilecek bu gece, bunu konuşalım. Şu an zaten saati görüyorsunuz on dokuz otuz beş ve Bitcoin büyük resimde yatay gitmeye devam ediyor. Bir problem yok. Yeni bir grafik açalım sizlerle birlikte. Öncelikle şunu söyleyeyim size. dört saatlik bazda Golden Cross'umuz geldi. Gördüğünüz gibi elli günlük iki yüz günlüğü alttan yukarı kesti ve bu bize bir yükselişi getirtecektir. Ama bu yükseliş gelmeden önce arkadaşlar fake bir düşüş ile karşı karşıyayız. Çünkü bu akşam bu Powell'a fazla bir güven yok. Sadece bu akşam değil. Geçen toplantıda da bir güven olmadı. Powell konuşurken D X I endeksin nasıl çakıldığını ben gördüm. Şu anda arkadaşlar bu toplantıdan ne karar çıkacağı önemli. sıfır virgül yirmi beş baz puanında çıksa trend değişmeyecektir. Ama yatay bırakıyoruz derse, yani arttırmıyoruz derse direkt yukarı roketleriz. Ve şunu da sizlere söyleyeyim. İhtimalleri anlatacağım sizlere. Şimdi Powell'a bir güven yok. Yani sözlerine itimat edilmiyor. Ama grafik üstüne sadece teknik konuşmaya kalktığım zaman ne olacak? Bir yukarı aşağı fitiller olabilir. Böyle yirmi sekiz bin sekiz yüz bölgesine, sonra bir daha buralara kadar. Bu yüzden volatil geçebilir. Yüksek kaldıraç açmanızı önermiyorum. Hem yukarıya hem aşağı patlatma hareketleri görebiliriz. Ama genel olarak trendin yukarı olduğunu düşünüyorum. Altcoin'ler çok ezildi ve altcoin'ler güzel bir comeback atacaktır. Bunu da unutmamanızı isterim. Çünkü kötü değil. Hiçbirinin grafiği kötü değil. Genel olarak trendin yukarı olduğunu düşünüyorum. Bugün arkadaşlar dediğim gibi bir toplantı gerçekleşecek. Türkiye saatiyle dokuzda ve bu toplantıdan çıkacak Powell'ın sözleri önemli olacak. Dediğim gibi orada bir faiz arttırımına ara vermeliyiz gibi bir söylem görürsek bu bizler için olumlu olacaktır. Şimdi sadece teknik konuşacağım sizlere. Bakın on beş dakikalık bazı arkadaşlar bir düşüş yaşadık. Bu veri açıklanmadan önce ne oldu? Yukarı çıktık. Acaba yatay mı bırakacaklar falan filan, daha mı yukarı gidecek derken ne oldu? Yine düştü. Ben sizlere ne diyorum? Bir veri açıklanmadan önce düşüş geliyorsa ondan sonra çıkış gelir. Ama bunun çıkışı gelse bile arkadaşlar eğer ki Fed faizleri arttırmayı bırakırsa bunu yedirmeyecekler bize. Yani diyelim ki faiz arttırmayı bıraktık dedi. Bu toplantıda da arttırmadı veyahut da gelecek toplantıda arttırmadı. Bunun söylemini söyledi. Yani doğru bildik diyelim. Nereye gittik? otuz altı bin dolar fiyatına gittik. Ben zaten otuz altı bin dolar fiyatından düşüş bekliyorum. Şimdi şunu sorgulayacak. Fed bu noktalara geldiğimiz zaman faiz arttırımını bıraktı ama Bitcoin'in fiyatı otuz altı idi bıraktığında ve Bitcoin yirmi sekize çakıldı. Ya bu nedir diyeceksiniz falan filan. Yine Fed'e bağlayacaksınız işi. Esasen her şey akışında işliyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Fiyat şu anda atmasyon konuşuyorum. yetmiş beş bin dolarda olsun. Düşesi olsun Bitcoin'in. Fed yatay bıraksın faizleri. Aynı şu anki dönemde olalım. Bitcoin düşer arkadaşlar. Yani her şey akışında, o grafikte bitiyor. Buradaki yerlerde bitiyor. Buradaki seviyelerde bitiyor. Bu yüzden anlatmaya çalıştığım şeyi iyi anlayın. Diyelim ki Fed faiz artışlarına ara verdiğinde biz otuz altı seviyelerinde oluruz. Buralardan zaten otuz beş otuz altı Seviyelerinden bir düşüş bekliyorum ben. yirmi sekizlere, otuzlara, bu civarlara. Yine dört saatliğin altında kal yüksel senaryosu falan aktif olacak. Bu yüzden bu noktaya geldiğim zaman o sabit bırakmayı gördüğünde daha fazla uçacağını düşünüyorsun. İşte bu çöküş alım fırsatı olacak. Ondan sonra daha fazla uçacak ve bu yıl içerisinde kırk ila elli bin dolar aralığını göreceğiz. Bunu bu şekilde söyleyeyim sizlere. Bu yüzden arkadaşlar bu anlattığım senaryoyu unutmamanızı istiyorum. Bugün içerisinde de volatilite olacaktır. Zaten kaç günden beri volatilite var. Ama büyük resimde hala daha yatay gidiyoruz. Bir problem yok. Şu şekilde yatay olarak görünüyor ve buradan yukarı ivme yakalayacağımı düşünüyorum. dört saatlikte elli iki yüz günlük hareket ortalamanın kesişimi geliyor. Yani bir golden cross geliyor. Bunun fake düşüşünü yaşıyor olabiliriz. Belki de bu değildir. Bunun altına biraz sarkacak. yirmi altı bin dokuz yüzler ki olabilir. Bu bir problem yok. Sonra sert yükselip bu otuz bir bin dolarları geçip ilk etapta otuz iki bin üç yüz otuz iki bin beş yüz dolarları deneyeceğimizi söylüyorum. Ama önümüzde otuz bin üç yüz seviyesi yer alacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani buralar direnç konumudur. Buradan sonra otuz beş otuz altı aralığına gidip ondan sonra yirmi sekiz yirmi altı ne bileyim yirmi dokuz seviyelerine çöküp oradan da kırk bin dolarlara gitmemizi düşünüyorum. Bu bir modelleme. Bunu zaten Twitter üzerinde de atmıştım. Arkadaşlar ben Kadir Kalaycı, fazla uzatmak istemiyorum. Gelen dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olalım. Videolarımıza daha çok like atalım. Hepinizden ricam, istirhamım budur. Herkese çok teşekkür ediyorum.